Penis eğrilikleri nasıl olur, neden olur, nasıl meydana gelir? Eğer ki ereksiyon halinde penisimiz normal durmuyorsa, sağa, sola, aşağıya, yukarıya eğik duruyorsa tabii ki bu normal bir durum değil. Eğer ki doğum anından itibaren penisimizde herhangi bir eğiklik varsa buna konjenital yani doğumsal eğrilik adı verilir. Çoğunlukla da o bölgedeki herhangi bir dokunun kısalığından meydana gelir. Özellikle de işeme kanalı kısalığından meydana gelir. Bazen aşırı miktarda olmayabilir ama aşırı miktarda olduğunda eğer cinsel ilişkiye izin vermiyorsa veyahut da ereksiyon esnasında ağrı meydana getiriyorsa tabii ki herhangi bir şekilde tedavisini yapmak gerekir. Tabii ki bu eğrilikler sadece doğumsal değil, sonradan da meydana gelebiliyor. Tekrarlayan cinsel ilişkiler, penisin üzerindeki herhangi bir darbe, şu bu tarzı durumlarda penisin ereksiyonu sağlayan kavernöz cisim dediğimiz kanın toplandığı havuzun üstünde çeşitli kalsiyum depozitleri veyahut da kireçlenme dediğimiz çeşitli plaklar meydana gelebiliyor. Bu plaklarda penisin ereksiyon esnasındaki elastikiyetine sekte vurduğu için peniste sağa, sola, aşağı, yukarı eğilmeler oluşturabiliyor. Bunun dışında ilişkiye girmede zorlanma, penisin aşırı eğilmesi sonucunda açısal anlamda cinsel temasta bulunamama, ereksiyon anında şiddetli ağrı gibi sıkıntılar ortaya çıkarabiliyor. Yine bu tarz hastalıklarda özellikle Peyronie dediğimiz bu durumda şok dalgası, kök hücreler uygulamak, ilaç tedavileri, en son seçenek olarak da tabii ki şiddetli miktardaysa cerrahi uygulamak, o plağı çıkarmak veyahut da o plağın olduğu noktaya plak çıkarıldıktan sonra çeşitli greft ve yamalar yapılarak penisin normal haline getirilebilmesi mümkün.